Başkanım, bugün iki bin yirmi dört Hac Umre Turizm Fuarı'nda sizler de HÜRSAD olarak katılım sağladınız. Öncelikle sizlerden fuarın değerlendirmesini alalım.
Çok değerli bir fuar, her yıl gerçekleşen ve Suudi Arabistan'daki iş ortaklarımızla buluştuğumuz, yeni ticari anlaşmalar yaptığımız, Allah'ın misafirlerine bir sonraki dönemde ne tür hizmetler vereceğimizi tartıştığımız ama aynı zamanda seyahat acentalarının kendi aralarında da buluştuğu çok mükemmel bir organizasyon. Bu yılda çok yoğun katılım var. Anadolu'nun her tarafından, her ilinden gelen meslektaşlarımız buradalar. Yine Suudi Arabistan'dan gelen oteller, acentalar, yemek şirketleri ve bütün oradaki paydaşlarımız hep buradalar. Çok güzel ve yoğun bir ilgi var şu anda. Biz de burada bulunmaktan mutluyuz. Üyelerimizin burada gelip bir araya gelmesi için de bir nokta oluşturduk ve yoğun da ilgi var.
Sizler de Hac Umre Seyahat Acenteleri Derneği olarak fuara katılım sağladınız. Sizler HÜRSAD olarak faaliyetleriniz nelerdir, neler yapıyorsunuz?
HÜRSAD Hac Umre Seyahat Acentaları'nın, Hac Umre organizasyonu yapan seyahat acentalarının neredeyse tamamının üyesi olduğu Türkiye'nin en aktif sivil toplum örgütlerinden biri. Biz aynı zamanda Suudi Arabistan'da acentalarımıza yer hizmeti veriyoruz. Hacılarımızın Mekke'de Kabe'ye gidiş geliş hizmetlerini veriyoruz. Hacılarımızın havaalanlarında karşılanması, uğurlanması hizmetini veriyoruz. Yine Suudi Arabistan'daki hastanelerde tercümanlık hizmeti veriyoruz. Seyahat acentalarımıza gelen hacılarımızın Arafat organizasyonlarını düzenliyoruz. Yani hacın her tarafında HÜRSAD var, mutlaka var. Eğer Türkiye Hac organizasyonu varsa içinde mutlaka HÜRSAD var. Umre açısından da Mekke'de ve Medine'de temsilcilerimiz var. Seyahat acentalarımızla ilgili herhangi bir talep oluştuğu anda müdahale ediyoruz. Kayıp olan hacılarımız, kayıp olan hacılarımıza ait çanta, çantalarımızın bulunması ile ilgili çok hızlı aksiyon alıyoruz. Çok iyi bir haberleşme ağımız var. Bu açıdan seyahat acentalarının hem üst örgütüyüz, hem eli ayağıyız, hem kulağıyız, hem gözüyüz. Allah'ın misafirlerine bu amaçla yaptığımız bu hizmetlerden dolayı da Rabbime şükrediyoruz. Bu hizmetlerin devamını da inşallah Rabbim nasip etsin diye niyazda bulunuyoruz.